Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programımızda bizi yalnız bırakmadığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum hepinize. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu, Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu olarak bugün buradayız ve e, Kırşehir Cezaevinde yerinde inceleme yapacağız. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği üzere e, komisyonumuz Kuruluş Kanunu çerçevesinde insan hakları iddia, e, insan hakları ihlali iddialarını yerinde incelemek, raporlamak, e, ilgili kurum ve kuruluşlardan, kişilerden, yetkililerden bilgi almak hakkına sahiptir. Bu çerçevede <clears throat> Hükümlü ve Tutuklu Hakları Alt Komisyonumuz e, düzenli olarak cezaevlerinde incelemeler yapmaktadır. Her dönem yapmaktadır. E, gerek cezaevlerinden bireysel başvuru olarak komisyonumuza gelen şikayetlerle alakalı yerinde incelemeler, gerekse genel olarak cezaevi koşulları e, üzerine yerinde incelemelerimizi düzenli olarak yapıyoruz. E, Bugün de Kırşehir Cezaevinde e, bu incelemeleri yapacağız. Hem dediğim gibi komisyonumuza e, ve alt komisyonumuza ulaşan şikayetlerle alakalı hem genel olarak e, hükümlü ve tutukluların cezaevi koşulları, herhangi bir insan hakkı ihlali var mı, insan onuruna aykırı olacak herhangi bir durum var mı? Bunları milletvekili arkadaşlarımızla beraber yerinde inceleyeceğiz ve sonrasında da bildiğiniz üzere alt komisyonlarımız yaptıkları çalışmaları e, raporlaştırıp e, komisyonumuzda e, değerlendirdikten sonra e, Meclis Genel Kurulu'na da sunma hakkına da ayrıca sahip. Dolayısıyla bu çalışmalarımızı inşallah e, bitirdikten sonra da raporlaştırıp sizlerle, kamuoyuyla da paylaşmayı arzu ediyoruz. Tekrar ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, bu kapsamda da özellikle bu çalışmaların e, çok sağlıklı bir biçimde yerine getirilmesi hususunda bizlere desteğini esirgemeyen Adalet Bakanımıza, onun şahsında Cezaevi Tevkif Evleri e, Genel Müdürlüğümüze, çalışma arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Herhangi bir eksiklik, herhangi bir e, düzenlenmesi gereken husus olduğunda da zaten e, Adalet Bakanlığı başta olmak üzere ilgili kurumlarla da bu değerlendirmelerimizi, görüşlerimizi paylaşıyoruz. Bu anlamda e, katkıları için teşekkür ediyorum. Kırşehir Valimiz Sayın Murat Sefa Demiryürek'e de huzurlarınızda ben teşekkür etmek istiyorum. Desteklerinden, katkılarından dolayı. Hepinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bugün birlikte olacağız. Buyurun.